Asr-ı Saadet'ten Saliha Hanım modeli. Saliha anne, ilahi kudretin insanoğluna lütfettiği bir rahmet kucağıdır. Aile ocağındaki fertlerin taşkınlıklarını, bilhassa çocukların usandırıcı hırçınlıklarını eritecek fazilet cevheri anne yüreğidir. Fedakar ve saliha bir anne, cidden engin bir sevgiye, derin bir saygıya ve ömürlük bir teşekküre layıktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kendisine üç şeyin hak tarafından sevdirildiğini ve bunlardan birinin de Saliha Hanım olduğunu ifade buyurmuştur. Sahabeden Muaz bin Cebel'in halasının kızı olan Esma radıyallahu anha, Medineli güzide hanım sahabilerdendir. Akıllı, ince düşünüşlü, yerinde ve zamanında söz söylemesini bilen, meramını güzel ifade eden bir hanım olduğu için kendisine hanımların sözcüsü manasında Hatibetün Nisa adı verilmiştir. Kendisinden 81 hadis-i şerif rivayet edilmiştir. Medineli hanımlar, çok fasih ve beligh hitabeti olan Esma radıyallahu anhaya gelip manevi dertlerini anlatarak kendi durumlarını sorması için onu Peygamber Efendimizin huzuruna elçi olarak gönderdiler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Esma radıyallahu anhayı görünce yanındakilere, "Esma kimsenin hatırına gelmeyen sorular sorar" buyurdu. Esma huzura çıkarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme iyice yaklaştı ve ardından edeple, "Ya Resulallah, hanımların kabahati nedir?" dedi ve sözlerine şöyle devam etti. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Ben sana kadınların elçisi olarak geldim. Doğuda ve batıda bulunan bütün kadınlar, benim buraya çıktığımı işitsin veya işitmesin, hepsi de benimle aynı görüşü paylaşmaktadır ki, Allah Teala seni bütün erkek ve kadınlara peygamber olarak göndermiştir. Biz sana ve senin Rabbine iman ettik. Kadın olduğumuz için evlerimizin sınırları içinde yaşıyoruz. Beylerimize huzur ve sükunet kaynağı oluyor, çocuklarımızı büyütüp terbiye ediyoruz. Lakin Cenab-ı Hakk'a yakınlaşabilmek için erkeklerden farklı olarak bizim bazı mahrumiyetlerimiz var. Erkekler cuma namazı kılıyor, camiye ve cemaate devam ediyor. Hastaları bizden daha çok ziyaret ediyor, cenazelerde bulunuyor, hacca da bizden fazla gidiyorlar. Bunların en mühimi de beylerimiz düşmanla savaşmak için evlerinden çıkıyor ve Allah yolunda cihad ediyorlar. Bizlerse beylerimizin mallarını koruyor, iplik eğirip elbise yapıyor, çocuklarımızı besliyoruz. Buna göre bizler, beylerimizin kazandığı hayır ve sevaplarda onlara ortak olur muyuz? Hazreti Esma radıyallahu anh'ın bu basiret ve firaset dolu sözleri, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin pek hoşuna gitti. Ashabına dönerek, siz hiç din hususunda soru soran bir kadından bundan daha güzel sözler işittiniz mi diye sordu. Onlar da, ey Allah'ın Resulü, biz bir kadının böyle güzel ifadelere sahip olabileceğine ihtimal vermezdik dediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu defa Esma radıyallahu anhaya hitap ederek, ey Esma, iyi anla ve seni buraya gönderen hanımlara da iyice anlat ki, bir kadının kocasıyla güzel geçinip onun memnuniyetini kazanması, sevap bakımından o saydığın üstünlüklerin hepsine müsavidir, denktir buyurdu. Esma radıyallahu anha bu cevaptan çok memnun oldu. Dönüp giderken sevincinden tehlil ve tekbir getiriyordu. Buna benzer başka bir rivayet de şöyledir. Sahabi hanımlarından Ümmü Ri'le radıyallahu anha, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gelerek evlerini düzenli tutmak, kocalarına hizmet etmek, çocuklarını beslemek ve beşik düzeltmek gibi ev işleriyle meşgul olduklarını ifade ettikten sonra, "Ya Resulallah, bizim için gazaya gidip büyük ecirlere nail olmak mümkün olamıyor. Bize öyle bir şey öğretiniz ki onunla Allah'a yakınlaşabilelim" demişti.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de ona, gece gündüz devamlı Allah'ı zikrediniz. Gözlerinizi yabancıya bakmaktan ve seslerinizi onlara işittirmekten muhafaza ediniz buyurdu. Bu iki rivayetten de anlaşıldığı üzere hanım sahabilerin gönüllerini meşgul eden mesele, kadınların ev işleri ve çocukların bakımı sebebiyle Allah yolunda hizmet edip ecir kazanma imkanından mahrum kalma endişesiydi. Onlar, kocalarının daha fazla ibadet, infak ve cihad etmeleri sebebiyle kendilerini geçtiklerini, oysa kendilerinin ev işleri ve çocuk terbiyesiyle adeta evde mahsur kaldıklarını, hiçbir sevaba nail olamadıklarını düşünüyorlardı. Bu hayır ve hizmet heyecanı, onları Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme defaatle sözcüler göndermeye sevk etmişti. Bu hadiseler üzerinde biraz düşünecek olursak, içinde pek çok ibret ve hikmet bulunduğunu müşahede edebiliriz. Şöyle ki, Cenab-ı Hak insanları birbirine muhtaç olarak yaratmış ve her birine ayrı ayrı kabiliyetler ihsan eylemiştir. Fakir bir kimse dünya hayatında zengine muhtaçtır. Zenginse ahiret selameti için fakirin duasına muhtaçtır. Hastalıktan muzdarip bir kimse kendisine bakıp gözetecek sıhhatli bir insana muhtaçtır. Sıhhatli bir kimse de duası ile Rabbi arasında hiçbir perdenin bulunmadığı hastanın duasına muhtaçtır. Sıhhatli bir kimse de duası ile Rabbi arasında hiçbir perdenin bulunmadığı hastanın duasına muhtaçtır. Evlat, dünyada anne babanın vereceği terbiyeye muhtaçtır. Bu bakımdan anne babanın evladını hayır hasenatla tezyin etmesi icap eder. Ahirette ise anne baba evladından gelecek her türlü sadaka-i cariyeye muhtaçtır. Bütün bunlar gibi dünya hayatında zevc ile zevce birbirine muhtaçtır. İkisinin de fıtri kabiliyetleri farklıdır. Bu suretle birbirlerinin tamamlayıcı unsurlarıdır. İki tarafta birbirlerini hakka ve hayra teşvik etmeli ve vazifelerini Allah rızası için ifa etmelidirler.
Böyle olduğu takdirde birbirlerinin amel-i salihlerinden hissedar olurlar. Kadın, yaratılış özelliklerine uygun şartlar altında yaşadığında toplumu cennet huzuru kaplar. Tarih sayfalarını karıştırdığımız zaman görürüz ki, toplumlar saliha hanımlarla abad olmuş ve yine facire kadınlarla da berbat olmuştur. Zira toplumun çekirdeğini oluşturan aile müessesesindeki müstesna rolüyle kadın, toplumun billur bir avizesi gibidir. Eğer kadınlara mutluluk için sokaklar gösterilirse, o billur avize layık olduğu yüksek mevkiden düşer ve hayat yolları cam kırıklarıyla dolar. Bu itibarla bilhassa genç kızlarımız, toplumumuzda bir İslam hanımının şahsiyet, karakter ve faziletini sergileyerek etraflarına da güzel bir misal olmalıdırlar. Hiç unutulmamalıdır ki, bütün evliyaullah ve fatihler ilk feyizlerini faziletli bir anneden almışlardır. Aile içinde erkek merhametli, hakşinas, kadınsa itaatkar ve saygılı olmalıdır. Hanımın takva ve istikameti, kocasını, çocuklarını, akrabalarını ve hatta komşularını hayır ve hasenata teşvik edecek mahiyette olmalıdır. Saliha bir hanım, etrafına saadet saçan, cennet kokulu bir çiçektir. Saliha anne, ilahi kudretin insanoğluna lütfettiği bir rahmet kucağıdır. Aile ocağındaki fertlerin taşkınlıklarını, bilhassa çocukların usandırıcı hırçınlıklarını eritecek fazilet cevheri, anne kalbidir. Saadet çiçeklerinin tohumları annelerin gönüllerine bırakılmıştır. Bu sebeple Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, cennet annelerin ayakları altındadır buyurmuş ve anne muhabbetini ısrarla telkin etmişlerdir. Nitekim kendisine daha ziyade kime hürmet ve hizmet edilmesi gerektiği sorulduğunda, 3 kere annen, sonra da baban buyurmuşlardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ruhaniyetinden feyiz almış saliha bir hanım modelini, Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ın şu rivayeti ne güzel ifade eder.
Ashab-ı kiramdan biri evine girdiğinde hanımı ona derhal şu iki suali tevcih ederdi. 1. Bugün Kur'an'dan kaç ayet nazil oldu? 2. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden ne kadar ezberledin? Ezberlemiş olduğun kadarını bana da aktarmanı istiyorum. Sahabi evinden çıkacağı zaman da hanımı ona, Allah'tan kork, haram kazanma. Zira biz dünyada açlığa sabrederiz. Fakat kıyamet gününde cehennem azabına sabredemeyiz diye nasihatte bulunurdu. Bu vasıflarla müzeyyen saliha bir hanımı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle tavsif etmişlerdir. Saliha kadın, kocası yüzüne baktığı zaman onu sevindirir. Kocasının meşru isteklerini yerine getirir ve onun olmadığı yerde hem malını hem de namusunu muhafaza eder. İlahi kader programı çerçevesinde imtihan edilmek üzere geldiğimiz dünya şartlarında nasipler muhtelif olarak taksim edilmiştir. Bu sebepten bir takım yuvalar saadet ve huzur içindedir. Onların ağır bir şükür imtihanı vardır. Bir takım yuvalarda ise hüzün ve bedbahtlıklar hüküm sürmektedir. Onlar da çok mücbir bir sebep olmadan boşanmaya tevessül etmeyerek, Cenab-ı Hakk'a sığınıp evliliklerini devam ettirme gayreti içinde olmalıdırlar. Çünkü onların da ağır bir sabır imtihanı vardır. Lakin zamanımızda boşanmalar had safhaya ulaşmış ve ayrılan gönüllerin ardında da birçok yavru mahzun kalmıştır. Yani bu boşanmalar arkalarında ancak elem, ızdırap ve gözyaşı bırakmaktadır. Bazı yuvalarda ise ilahi takdir icabı eşlerin çocukları olmamaktadır. Onlar da Ayşe validemizin halini kendilerine örnek almalıdırlar. Zira Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz, kardeşinin yetim kızlarını terbiyesine almış ve onları güzelce himaye etmiştir. Ayrıca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yetimi muhafaza edip hak yolda yetiştirenler için işaret ve orta parmağını yan yana getirmiş ve onlarla cennette böyle beraber bulunacağız buyurmuşlardır. Bazı hanım ve erkekler uygun bir kısmet çıkmadığı için evlenememektedirler. Böyleleri de bu hali sabır ve rıza ile karşılamalıdırlar. Ayet-i kerimede buyrulur: Evlenme imkanını bulamayanlarsa Allah lütfuyla kendilerini varlıklı kılıncaya kadar iffetlerini korusunlar. En-Nur 33. Nitekim bir başka ayet-i kerimede de sizin için daha hayırlı olduğu halde bir şeyi sevmemeniz mümkündür. Sizin için daha kötü olduğu halde bir şeyi sevmeniz de mümkündür. Allah bilir, siz bilmezsiniz buyurulmaktadır. El-Bakara 216. Kimileri için de evliliğe mani bazı haller ve imkansızlıklar takdir edilmiştir. Velhasıl hangi hal ve şartlarda olursa olsun, bir insan Cenab-ı Hak'tan daima razı olup, İslami faziletlerini zirveleştirmeye gayret etmeli, karşılaştığı her hadisede Allah rızasını aramalıdır. Ayet-i kerimede şöyle buyurulmuştur. Kim Allah'a tevekkül ederse, o ona yeter. Et-Talak 3. Ya Rabbi, asr-ı saadetin gönülleri İslam nuruyla tezyin eden güzelliklerinden layıkıyla istifade ederek, bu güzelliklerle sana kavuşabilmeyi cümlemize nasip eyle. Amin.